Selahattin Demirtaş duruşmada, 13 metrekarelik bir hücrede 6 yıldır direniyoruz ve size tahammül ediyoruz. Bakalım seçimden sonra başkaları da bu hücrelere tahammül edebilecek mi, dedi. IŞİD'in Kobani'ye yönelik saldırılarına karşı 6-8 Ekim 2014'te gerçekleşen protesto eylemleri gerekçe gösterilerek HDP yöneticilerinin de aralarında bulunduğu 21 tutuklu 108 ismin yargılandığı Kobane davasının 14. duruşması Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Eski HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, davaya ses ve görüntü bilişim sistemi SEGBİS aracılığıyla katıldı. Şikayetçi olan müştekiyi neredeyse ayakta alkışlayacaksınız. Mezopotamya Ajansı'nda yer alan habere göre, Demirtaş, yargılanmanın sürdüğü atmosferi kayda geçirmeyi istiyoruz. Dosya önünüze geldiğinde dosyada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı ve 2-3 gizli tanık vardı. Başka da bir şey yoktu. Dosyaya bağlı olsaydınız savcı gibi soruşturma yapmazdınız ama ısrarla aleyhimize delil üretmeye çalışıyorsunuz. Müştekiler şikayette bulunmazlarsa üzülüyorsunuz. Şikayetçi olan müştekiyi neredeyse ayakta alkışlayacaksınız. Biz biliyoruz ki suç isnat eden tanıklar %100 yalan söylüyor, diye konuştu. Türkiye'ye uyuşturucu sokarken yakalanan iş insanı tahliye edildi. Demirtaş, konuşmasına şöyle devam etti. Lehimize beyanda bulunan tanık ifadelerini bile aleyhimizde beyanda bulunmuş gibi tutuk devam gerekçesi yapabiliyorsunuz. Hakkımızdaki yalanların tersini ispatladık. Kamuran Yüksek hakkındaki iddiaları çürüttük. Bu Kerem Gökalp'in yalan attığının deliliydi ama siz ara kararınızda, tıpkı Kerem'in de belirttiği gibi Yüksek sürekli Koban sınırında. Bu nedenle deliller tanık beyanlarını doğrular nitelikte dediniz. Yüksek'in aynı iki farklı yerde bulunmasını heyetiniz kabul etti. Kamuran Yüksek aynı anda hem Koban sınırında hem de zindan konferansındaymış. Geçen ay Türkiye'deki Latin Amerika'dan Türkiye'ye uyuşturucu sokarken yakalanan ve Soylu'yla da fotoğrafları çıkan bir iş insanı tahliye edildi. İşte böyle bir siyasi atmosferde yargı kararları veriliyor. Pınar Gültekin'in failine verilen haksız tahrik indirimi ortada. Ben ise Türkiye hukuk tarihinin en büyük propaganda cezasını aldım. 4 yıl 8 ay ceza aldım. Ne hukuku, ne adaleti. Hakimlerde böyle bir şey kalmadı.
Böyle bir atmosferde yargılama yapılırken, siyasetçiler sizinle CMK'yi tartışsın istiyorsunuz. Mümkün mü? Burada CMK'ye göre bir yargılama sürmüyor ki. Biz mış gibi yapamayız. Türkiye siyasetinin geleceğine dair sözü olan insanlarız. Siz istediğiniz kadar kanunilik üzerinden kendinizi dayatın, siz yasaları bile tanımıyorsunuz. 6 yıldır tutukluyum. Bu 6 yıl içerisinde hüküm giymiş FETÖ'cülerden birçok grup uğurladım buradan. Ceza aldılar, tahliye oldular. Biz ise hala tutukluyuz. Size tahammül ediyoruz. 13 metrekarelik bir hücrede 6 yıldır direniyoruz ve size tahammül ediyoruz. Siz de bizim beyanlarımıza tahammül edin. Bakalım seçimden sonra başkaları da bu hücrelere tahammül edebilecek mi? Gün geldiğinde burada söylediklerimiz mahkemelerde okunacak. Size hukuk dışı kararlar kurmuşsunuz diyecekler. Bu yüzden kayda geçiriyoruz. Bunlar geleceğe dair savunmalardır. Bütün arkadaşlarımın faaliyetlerine kefilim. Birbirimizi savunacağız. Silahın olduğu ortamda siyaset yapmak kolay değil. Biz tabanımızın kimi eleştirilerine rağmen barış siyaseti yaptık. Bu nedenle burada da birlikte savunacağız. Duruşma, 30 Haziran günü devam edecek. Eski HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın basın danışmanı Zınar Karavil ile Demirtaş'ın Beyaz Sandalyesi kitabını konuştuk. Demirtaş'ın tutuklanmasından bugüne gelen süreçte neler yaşandığını anlattığı kitaba dair sorularımızı yanıtlayan Karavil, Demirtaş da, HDP'li diğer siyasetçiler de, Gezi direnişi tutukluları da cezaevinden çıkacak, dedi. Kitabınız yeni çıktı ve yoğun bir ilgi gördü. Kitap yazma fikri nasıl çıktı ortaya, bu süreçten bahseder misiniz? Tabii. Demirtaş cezaevine girdikten sonra siyasi hayatı bitmedi, yeni bir aşamaya geçti. Demirtaş cezaevinden de önemli siyasi mesajlar verdi, çağrılar yaptı ve bunlar toplumda karşılık buldu. Öte yandan iktidar da Demirtaş'ı hedefinden hiç indirmedi. Böylece, cezaevinde olduğu dönemde Demirtaş ekseninde yaşanan birçok gelişme oldu. Ayrıca basına yansımayan pek çok anekdot, arka plan bilgi vardı. Bunları kayıt altına almak gerekiyordu. Kitabın adına baktığımızda siz özellikle mi belirlediniz, neden Demirtaş'ın Beyaz Sandalyesi? Kitabın adını Sırrı Süreyya Önder koydu. Şöyle oldu, kitabı bitirdikten sonra, kritik etmeleri için pek çok kişiye göndermiştim. Gönderirken de maile, isimsiz kitap, yazıyordum çünkü kitabın bir adı yoktu ve öneri rica ediyordum. Kritik etmesi için kitabı gönderdiklerimden biri de Sırrı Süreyya Önder'di.
Demirtaş'ın cezaevindeki beyaz sandalyesinde aktif politika yaptığına göndermeyle kitaba bu adı önerdi. Bence harika bir ad. Kitabı yazmaya karar verdiğinizde Demirtaş'ın tepkisi ne oldu? Başlangıçta haberi olmadı açıkçası. Çünkü karar verdiğimde kimseye söylemeden yazmaya başladım. Yazabileceğimi görmek istedim önce. Kitaptaki 30 sayfayı yazdım ve açıkçası hiç de fena değildi. Bunun üzerine Demirtaş'a bilgi verdim ve sözünü ettiğim giriş bölümünü kendisine göndererek bu formatta bir şey yazacağımı aktardım. Sağ olsun girişi çok beğendiğini, kitabı tamamlamam gerektiğini belirten, beni yüreklendiren bir yanıt gönderdi. Özellikle ele almanız ya da öne çıkarmanızı istediği bir bölüm oldu mu? Hiç olmadı. Kitabı kritik eden pek çok kişi bana çeşitli önerilerde bulundu. Bazı bölümleri çıkarmam, bazı şeyleri eklemem şeklinde. İki kişi dışında Selahattin Demirtaş ve Başak Demirtaş. Her ikisi de çok beğendiklerini söylediler sadece. Önsözünü Sırrı Süreyya Önder yazdı. Özellikle mi Sırrı Bey'in yazmasını istediniz? Ben masumum, o kendisi istedi. Sırrı abi bana, hani bu kitabın önsözü diye sordu. Doğru ya dediğimi hatırlıyorum. Kitabı çok beğendiği için önsözü yazmak istediğini söyledi. Ben de kırmadım kendisini. Kitaptan bahsedecek olursak birçok anekdot var. Dikkat çeken bölümler de var. Aslında bir dönemin kara kutusu da diyebiliriz. Neler söylemek istersiniz? Kara kutu çok güzel bir ifade. Hiç böyle düşünmemiştim. Evet, kitap için bir dönemin kara kutusu diyebiliriz.